Kimyada klasikler serisi on altıncı soru. İyonlaşma enerjisi tablosu verilmiş. üç tane elementin ilk üç iyonlaşma enerjisi değerleri elimizde var. Ve biz buna bakarak neyi bulabiliriz? Grup numarasını buluruz, değerlik elektron sayısını buluruz. Eğer aynı grupta ise elementler hacimlerini karşılaştırabiliriz. Genelde bunları sorarlar klasik olarak. Bakalım burada ne sormuşlar? Buna göre diyor yargılarından hangileri yanlıştır? Önce e, biz bunların aynı periyotta olduğunu biliyoruz. Soruda bize bu verilmiş. Yani şöyle yan yana bu elementler arkadaşlar. Yan yana. O zaman hemen grup numaralarını belirlemeye çalışalım. İki iyonlaşma enerjisi arasındaki fark üç buçuk dört kattan fazlaysa onun bütün değerlik elektronları kopmuş demektir. Yani değerlik elektron sayısını sen buldun. Şimdi bakıyorum X'e. Birinci elektronu koparmak için harcadığım enerji yüz birimlik. Ama ikinci elektronu koparırken harcadığım enerji beş yüz altmış üç birim. Arada beş kattan fazla fark var. Bu şu anlama gelir. Birinci elektronu koptuğunda kararlı yapıya ulaştığından ikinciyi koparmak çok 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 zorlaşıyor. Yani X aslında bir A grubunda. O zaman X'i ben şuraya yazdım. En başa yazdım. Aynı mantıkla Y'ye bakıyorum. Birinci ile ikinci arasındaki fark çok fazla değil. Ancak ikinci elektron koptuktan sonra üçüncüyü kopartırken çok fazla zorlanıyorum. Demek ki iki elektron koptuğunda kararlı yapıya ulaşıyor. Yani değerlik elektron sayısı iki. Yani Y iki A grubunda. Onu da buraya yazdım. Z'ye geldiğimizde iki yüz yirmi beş, beş yüz arada çok fazla fark yok. beş yüz, bin iki yüz altmış üç arada çok fazla fark yok. E, dördüncü, beşinci de bilmiyorum. O zaman şunu söyleyebilirim ben. Z üç A grubunda da olabilir, dört A grubunda da olabilir, beş altı A grubunda da olabilir, bilmiyorum. Ama en az minimum üç A grubunda. Yani Z buralarda bir yerde. Burada da olur, burada da olur, burada da olur. Nerede olacağı şu an net olarak belli değil. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan X elementidir demişler. Aynı periyotta sağ tarafa doğru gittikçe atomun hacmi azaldığından iyonlaşma enerjisi artar. O zaman iyonlaşma enerjisi en düşük olan bir A grubunda bulunan X'tir. Ama burada en büyük olandır diyor. Yani birinci öncül yanlış. Atom hacmi en büyük olan X elementidir. Doğru. Çünkü aynı periyotta sağ tarafa doğru gittikçe çekirdeğin çekim gücü arttığından atomun hacmi azalıyor. Yani şöyle bir görünüm söz konusu. En baştaki en büyük, sağ tarafa doğru gittikçe giderek küçülüyor. Atom numaraları arasında Z büyük Y büyük X ilişkisi vardır. E sağ tarafa doğru gittikçe atom numarası artar. O zaman bu da doğru. Ancak soru bize yanlış olanları sormuş. Buraya da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yani A şıkkını işaretleyeceksiniz.